Xaura Global yolda yürüyoruz. Hem sağlık hem varlık burada buluyoruz. Kullandığım ürünler harika, inan. İyi ki varsın her yeni an. Daha çok yolun başındayız. Beraberiz, her an yan yanayız. Güçlü olmak için buradayız. Hep beraber biz bir aileyiz. Varsın Aura, sen hep yanımda. Zirveye tırman, hep burada kal. Ürünlerinle parlıyoruz ışıkta. Bir aile olduk biz her defa. Xaura senle omuz omuza. Yolda giderken hep huzura. Birlikte güçleniyoruz. Yeni günlere yol alıyoruz.